Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Fortnite oynuyordum, dedim niye video çekmeyeyim? <laughs> Bir tane görevimiz var da o görevle alakalı bir video çekeceğim. Diyor ki harabeye in ve ilk 20'ye gir. Tamam, ben de harabeye inip ilk 20'ye gireceğim. Ama nasıl gireceğim? Mermi sıkmadan. Elime silah almayacağım. Yani can doldurma şeyler olabilir. Yani can doldurmak için onlara lazım. Sile suyu falan var. Tabii fortnite oynuyor musunuz bilmiyorum ama sile suyu diye bir şey var. İşte koşmayı böyle sınırsız yapıyor, öyle söyleyeyim. Enerji hiç bitmiyor. Ulan buraya inmekle hata mı ettik ya? Buraya inmekle hata ettik gibi bir sürü kişi gelen var. Şimdi koşalım. <laughs> Burada kalkanı alacaktım ama sesler geliyor diye onu da almadım. İlk 20'ye girelim. Bakalım, bir de elimize silah da alırız belki sonra. İlk 20'den sonra şey yapmayı deneriz. Birinci olmayı deneriz ama bakalım. Silah almadan ilk 20'ye nasıl gireceğiz merak ediyorum. Aslında şuna binip uzaklaşsak ne güzel olur. Bir de şöyle bakılsak ne varmış? Pompalı varmış. Aslında şu, yani ne olur ne olmaz şu şeyi alayım ya. Ya silah alayım ama silah kullanmayacağım şeyi için. Sargı bezi için diyorum. Aha adam. Mermi sıkmayacaktım. Bunun da mermisini sıkmayacağım. <laughs> Bunun da mermisi var şöyle. Ama onu da sıkmayacağım. Salın beni, salın beni. Herkes bir anda ateş etmeye başladı. Lan! Daha 10 kişi ölmüş sadece. Beni salın. Şöyle yapalım. Burada inelim. Bir ses geldi şeyden. Ele geçirme noktası vardı. Oradan ses geldi. Aha. Çok güzel. Hem tekerlekleri de var. Oh mis. Çok kötü gittik. Çok kötü gittik. Bizim buralardan kaçmamız lazım. Aha. Lan. Bizim buralardan kaçmamız lazım. Normal yola girmemiz lazım. Aha. Mermi sıkmayacağım dedim ama böyle vurmayacağım demedim. Hop. Adama vurduk. Ha, bir kişi daha var lan. Eyvah. Arabada hasar almaması lazım yani. Şöyle suya bir gireyim. Şuradan çıkabilir miyim? Hop. Af ya, araba. Mükemmel sürüyorum arabaya.
Şimdi yola çıktık Allah'tan. Buz muz da olsa mermi sıkmadan ilk 20'ye girmeye çalış. Şurada adamlar varmış. Adamlara doğru gitsem arabayla çarparım belki. Sonuçta <laughs> arabayla çarpmayacağım demedim. Mermi sıkmayacağım dedim. Allah. Lan burası gene şeye giriyor galiba. Ay. Aha adamlar. Bulduk. Ay. Eyvah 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 eyvah. Kaç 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 kaç. Oraya gidiyormuş gibi yapıp hop şöyle atlıyoruz aşağı arkadaşlar. Ama yukarıda görev gibi bir şey var ya. Merak ettim onu. Adam gelmez inşallah peşimizden de. Neymiş? Laboratuvar. Ha.
Buranın yerlilerinin köylerini inceledim.
Yeni sezon daha şey olduğu için, yeni geldiği için böyle değişik değişik şeyler var etrafta.
Buluşlarını, yazılarını. Rafine kinetik cevher kullanarak harika teknolojiler üretmişler.
Bak şurada da var mesela.
Bilim insanı ve vizyonerlerdi.
Bölge keşfetmişiz.
Şimdi ise onlardan geriye sadece eski eserler kalmış.
Bakalım ne, burada farklı bir şey söyleyecek mi?
Yeni bir sorunumuz var. Bu harabelerin yaşını alışılmış yöntemlerle tespit etmek imkansız. İyi bir işaret değil.
Eyvah.
Tabii hiçbir yıkıcı hasar bulgusu da yok. Sanki buranın yerlileri birden kayboluvermiş. Ama öncesinde bir mesaj bırakmışlar. Biliyorum saçma gelebilir ama sanki benim bulmam için bırakılmış.
Bunları bir açacağım ya. 56 kişi kaldı arkadaşlar. Şunu da alalım, belki ilk 20'den sonra işimize yarar. Alan da daralıyor. Sesler geliyor. Yavaş yavaş uzaklaşmak lazım oralardan. Eyvah. İçeri de girmem lazım ama. Arkadaşlar şu... Vallahi çok sıkıntı ya. Buralar bir de yeni geldi. Yani hiçbir yeri tam olarak bilemiyorsun, anlayamıyorsun. Nereden nereye gideceksin falan. Ha, adam. Hop aralarından <laughs> geçtim ya. Çarpamadım bir tanesine bile. Lan yarısı gitti şeyin. Allah. Tekerlek patladı mı? Patladı. Ya of, tekerlek patladıktan sonra daha da unut yani bir yerlere gitmeyi arabayla. Araba sola çok rahat dönüyor, sağa hiç dönmüyor. Ay. Eyvah eyvah.
Kardeş dur, kardeş dur. Bu çok fazla şey oldu. Zor bir challenge oldu ya. Silahsız nasıl gelecekmişim ilk 20'ye ya? Herkesten kaçıyorum ya. Şuna bak. Elimde silah var ama <laughs> göstermelik. Kullanmıyorum. Ha, önde ses geliyor. Önde biri var. Lan. Hayır, hayır, hayır. İstemiyorum, istemiyorum. Hayır, hayır, hayır. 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 Ya olmadı ya. Her tarafta adam var ya. Ben zaten buralardan kaçmaya çalışıyordum. Hadi bir el daha deneyelim. Bence bu sefer olacak. Ya ulan o kuzeye gitsem yok, güneye gitsem yok, doğuya gitsem yok, batıya gitsem yok. Her tarafta adam var. Silahsız çok zormuş ama olacak. Yapacağım. Silahsız ilk 20'ye girip sonra birinci olmaya çalışacağım. Bir de eğer Fortnite videoları gelsin diyorsanız yorumlara da yazabilirsiniz. Fortnite güzel olur oynayın, oyna falan diye. Zaten ben Fortnite oynuyorum, görevlerini yapıyorum. Görevleri yapabiliriz yani. Ne zıplıyorsun bacım? Bizde de danslar var. <laughs> Başka neler var? Bak bizde de atlamalar var. Ben de güzel böyle beğendiğim şeyleri bir yapayım bakayım. Mesela ne vardı? Bu güzel mesela. Bir de önden göremediğimiz için. Otobüs şoförüne teşekkür edelim. Şimdi harabeye atlamamız lazım. Şimdi onu unutmamak lazım. Harabeye atlamamız lazımdı. Şuraya atlayalım ya. Oradan da şey yaparız yani. Öyle biraz daha böyle yoğunluğun az olduğu yerlerden gitmem lazım. Hiç sille suyu da bulamadım. Yavaşlayıp durdum hep ya. Sille suyu bulsaydım bir yerlerden kesin kaçardım yani orada.
Aa bak, bunun etrafını eritmişler. Normalde etrafı buzdağı vardı. Şu soldaki kulenin orada. Saat kulesinin orada. Ya ben bunu çok uzun zamandır oynuyorum ya arkadaşlar. Bu sezon biletlerindeki olaylar çok güzel olduğu için yani takdir ettim adamları. O yüzden böyle oynaya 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 artık <laughs> buraya kadar geldik. Buraya vuramaz mıyız? Birazcık birazcık loot yapmam lazım. Daha ne kadar aşağı ineceğim ya? Giriş yok mu buranın? Aha, birileri geliyor. Dur neyse şöyle açalım. Şimdi çıkabiliriz. Ya daha yeni başladık, bir dur ya. Buradan atlama yer vardı. Hala varsa bir atlayalım. Üstünü kapatmışlar mı oranın? Yok, şuradaydı galiba. Dur bir bakayım neredeydi ya. Vallahi alacağım şeyleri ama challenge'ımıza göre kullanmamam lazım. Kullanmayacağım. Ama bakalım. Lazerle taarruz. Bunu da alalım. Ya silahsız, hiç silah olmadan çok zor yani. Aha bak, bu da çok güzel silah. Ama işte nadirliği düşük. Dur bakalım var mı? Ya yok ya. Burada değil miydi ya? Aha bak şu arkadaşlar, şu yanlış gelmişim. Şunu diyorum. Canımızı bir basalım. Şunu da basalım. Ya artık yani önemli yani. Normalde bunu hiç ben kullanmam. Büyük kalkanı kullanmam. Küçük kalkanı kullanmam. Evet, birisi burada. Birisi burada. Uçalım. Bir de jetle uçuyoruz yani, bu Star Wars'taki jetin aynısı. Çok güzel yapmışlar ya. 70 kişi. Of bak bulduk, gördünüz mü? Kullanmayacaktım, şimdi kullanacaktım işte. Neyse bu da iyi. Gene mi biri var ya? Bu ses ne? Dur kullanma şimdi, kullanma. Ha. Şöyle yapalım. Sonra bunu kullanırız tekrardan. Şu an mesela enerjimiz sınırsız yani. Belli bir süre boyunca hiç enerji harcamıyor.
Ya saklansak mı ya? Ama saklanırsak da yani bu korkaklık olur yani. Yapmayacağım o işi ya. Saklanıp böyle ilk 20'ye kadar beklemek bize yakışmaz. Biz böyle ortalık yerde duracağız yani. Aha aha. Gene sıkıyorlar. Allah. Hemen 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 kayarak gidelim. Aha. Bunu alalım bak. Ha. Gel. Pompalı. Bu pompalıyı pek sevmiyorum ya. Bak bak bize mermi atıyor bu bir de. Bayağı iyi ya. 200 külçe veriyorsun. Hem seninle savaşıyor hem sana mermi atıyor. Bunun sıhhiyeci olan da vardı. Duruyor mu bilmiyorum. Eski sezonda vardı. 62 kişi. 40'a kadar gelmiştik. Bu el başaracağız ya. Bu el risk almadan ilerleyip başaracağız. Şu evi bir lootlayalım ya. İnşallah kimse yoktur. Birisi varsa silahsız buradan çıkma şansımız kalmaz yani. Varmış. Ay Allah'ım varmış. İyi ki girmedik ha. Şöyle yapalım. Aldığımız özellikten dolayı sille yetkisi geldi. Şunun üste çıksak. Buradan ama nereye gideceğiz bir daha yani. Burada çıktık şimdi. Ne olacak? Daha da üste çıkalım mesela. Ama yani aşağı atlarsak ölürüz. Yani bir daha buradan böyle yere inmemiz lazım. Mecbur. Şunlar çok güzel zıplatıyor ya. Şunlar var ya. Ya çık. <laughs> Hoppa. Nereye kadar gideceğiz şimdi? Anca buraya kadar çıkabildik. Daha ileri gideriz diye düşünmüştüm. Şuradan çıkıp şuradan sol yapıp sen ses geldi ama o bizimki. <laughs> Rahatım o yüzden. Araba maraba hiçbir şey yok ya. Benim bir tane motorum var arkadaşlar. Motor çok güzel ya burada. Ama şey lazım. Normal herhangi bir motor değil yani. Dağ motoru. Ulan ne biçim savaşıyorlar lan? Ne ateş ediyorlar la orada? Neyse oraya doğru gitmeyeceğim zaten de merak ettim. 50 kişi kaldı. Son 50. Ya buradan gitmek istemiyorum ya. Bilmediğim harabelerden gitmek istemiyorum.
Bak bak bak, dibimdeler. Biraz uzaklaşmak lazım buradan. Şunun etrafından dolaşacağım ya. Şu an beni buradan göremezler. Tam taşın, büyük kayanın sağında kalıyorlar şu an. Eyvah, biri var. Biri var. Aşağı atlasam. Buradan yukarı çıkmaya bir şey var mı? Buradan çıkarsın da sonra bir yere gidemiyorum. Çıktık diyelim ki. İstediğim yere gidemiyorum mesela. Buradan şimdi gideceğim ama adam. Eyvah, ne oldu? Ne oldu şu an? Gene geliyorlar, gene geliyorlar. 44 kişi kaldı abi. Niye hepsi beni buluyor bunların ya? Şu an alanın dışına doğru gittiğimin farkındayım ama bunlar bana yetişme şansları da yok çünkü ya sile suyum var yani. Onu da kullansam bayağı bir mesafe kat ederim yani koşarak. Abi neden hiçbir yere çıkamıyorum ya? İstediğim yere gidemiyorum. Şu aşağılara gitmek istiyorum. Çalışkan çiftlik tarafına falan ama hiç gidemiyorum yani. Onu ver. Bir de bunu ver bakayım. Ne bu? Oo bak bu çok güzel. Bu aşırı iyi. Bunu elinize alıyorsunuz, sınırsız koşuyorsunuz. Bu elinizdeyken sınırsız koşabiliyorsunuz. Hiç, hiç bitmiyor. Sonra taraya taraya gidiyorsunuz. Koşup tarıyorsunuz. Koşup tarıyorsunuz. Mükemmel bir şey. Şurada silah sesleri geliyor. Oraya doğru gitmeyeceğim o yüzden. İki tane anahtarım var. Şurada kullanmak istiyorum. Şu ne mesela? Egzotik silah. Aa bak bu silah çok güzel aslında da. Şu. Aa bak bu tam benim lazım olan şey. Bir tane daha olsaydı bunu açardım. Şunu açsak mı ya? Şunu açalım bir de ya. Şunu da atalım elimizden. Gerek yok çünkü. Ne oluyor ya? Level atlamışız ya. Allah'ım ne biçim bir ses bu ya. İlk 35. Şu an ilk 35'teyiz. Yani şu an adamlara doğru gidiyorum, farkındayım. Savaşasım da var ama savaşmayacağım ya. Challenge'ımıza uygun değil. O yüzden şöyle biraz bakayım. Göremiyorum şu an ama.
Şunu elimize niye almadıysak zaten. Heh. Alalım koşalım. Çok pis savaşıyorlar ya. Bu ne böyle? Bir de şu an ben görev tamamlayabilmek için en azından. Eyvah. Gördü, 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 gördü. Geldiğimiz yoldan geri döneceğiz şimdi. Bizimki sıkıyor, bizimki sıkıyor. <laughs> Ben sıkmıyorum sonuçta. Aha bir tane daha. Ya of. Ya ilk 20'ye 9 kişi kaldı. Salın beni. Son 9 ya. 8 aha bak 8 kalınca sıkacağım zaten. Hala sıkıyor bak. Ya şu an çok açıkta. Kesin bottur bir de. Çok açıkta adam. Vursam vururum yani. 6 kişi kaldı. Hop şöyle Allah binemedik ya. Binsek iyiydi. 6 kişi. Son 6. Burası da çok şey yani. Adam olma ihtimali yüksek bir yer. 25 kişi kalmış yani. Adam olmasın bir zahmet ya. 20 kişi kalınca gidip onu avlayacağım. <laughs> İlk 20'ye kadar silah sıkmayacağım. Sonra sıkabilirim. Son 5 kişi ya. Ölün işte ya. Hadi ya. Adamı da yavaş yavaş aramak istiyorum. Nereye gidecek? Ne tarafa doğru gidecek falan ama. Ha, adamı da oluşmuş. Ada oluşuyor artık. 4. sezondan beri. Yok 4. bölüm. Bölüm değil. Sezon değil aynen bölüm. 4. bölümden beri oluşuyor bunlar galiba. Aha bak uzaklaşıyor ya. Şu tıra binsek. Araba en azından. 24. 24. Şarkıyı kapatacağım. 23. 3 kişi. Son 3 kişi ya. Hadi. Koşsam daha hızlı giderim şu an ya. Hadi var yola çık da biraz hızlan hadi. Heh. 23. 22. 2 kişi son. Ha bir de adam var burada. Şöyle hemen döneyim buradan. Adama doğru geldik. 20. Son aha 20 kişi kaldı arkadaşlar işte ilk 20'ye girdik. Ama görev tamamlanmadı. Görev vardı. Neyse ilk 20'ye girdik sonuçta. Eyvah.
Nerede adam? Bir yerden daha sıkıyorlar ya. Oho. Dur bakayım. Şimdi sıkabilirim işte, gel. Ulan kaç kişi var ya? Hop. Haha. Av çalındı mı? Ne demek av çalındı ya? Ben alamadım mı adamı? Ya yukarıda şey vardı. Kalkan vardı. Hemen onu alayım hemen. Arkadaşlar birinci de olmaya çalışacağım yani. Aha adam var burada. Aha adam var. Şurada adam var. Gördüm. Lan hadi. Ya bak bir dur. Dur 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 dur. Olmadı dur. Hı. Burada adam olması lazımdı ya. Gördüm çünkü kolunu gördüm. Beni adamıma mı sıkıyorlar? 14. Hadi bakalım. Biz kaçalım. Bunun mermisi full, bununki full, bununki full, bununki, bunu değiştirelim. Bununla sonsuz koşma olması çok güzel ya. Vallahi bayağı iyi, iyi silah. 12 kişi kaldı. Son 12. Nedir bu? Ha, kalkan veriyormuş lan. Diyorum ben de patlamasa bari bomba gibi falan. Şimdi bak öyle bir ayarlamışlar ki bu sandığı. Şimdi alacağım bunu. Hepsi düşecek. Ha. Hedef benim. Neyse sıkıntı yok. Aha. Burada bir yerde adam galiba. Burada bir yerde de nerede?
Sen onunla mı sıkacaksın bana ha? Bir de kaçırdın ha. Salak seni. <laughs> Haha. Bir de kaçırdın ha. Şu çok iyi arkadaşlar. Şu bayağı iyi. Bunu şey yapalım. Bir de şu şey görevimiz bitmiş mi? Bitmiş, tamam o zaman. Daha bunu da almaya gerek yok. Evet, son 8. Lan bir kişi avladık kaç dakikadır. Ses var ama bizimkinin sesi mi? Herhalde bizimkinin sesi. İki tane daha mavi gazoz var ya. Bir şeyin yerine alsam mı? Şunun yerine alacağım ya. Mavi gazoz çok iyi çünkü. Vallahi elimiz şu an bayağı dolu. Bir de şurada var. Hop. Alana bir girelim de. Arkadaşlar şey yapabiliriz bakın şimdi. Hemen şu alana bir gireyim. Ağacın üstüne konabiliriz ağacın. Aha şurada şey var lan. Aslında tacı mı alsak? Tacı da önemli ya. Çok da aslında önemli değil. Aha adam aldı tacı. Gördün mü beni? Eyvah. Lan lan lan. Ben dedim işte önemli diye bu. Bunu alalım bak. Ne yapıyor acaba? Ağaca falan mı sıktı? Ne yaptı? Ay çok pis gitti can. Güzel. Tamam. Bu mermi var. 7 kişi de kalmış. İyi. Şununla sonsuz koşalım hadi. Aha. Hayır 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 arkadaşlar ya. Of hayır ya. Olmadı ya. Tüh. Neyse arkadaşlar, videoyu burada kapatalım. Daha başka Fortnite videosu gelmesi istiyorsanız, böyle challenge videoları aklınıza geliyorsa yorumlarda bana yazabilirsiniz. Onları deneriz. Hepinize iyi günler, sağlıcakla kalın.